Esselamu aleyküm gadyrly zapis görjekler. <laughs>
Onda näme? Ee, videonu görýän oglanlar, gyzlar. Şuň ýaly iň soňky lobbydan soň bir oýna menem goşulýan. Oýnap bilmesemem. Yanımda Guf, Mia, Kerimov. Hoppa. Mia'nın sesi yok.
Salam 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 salam.
Guf, win alýas munda.
E, nesip bolsa var gowja edip <clears throat> karşımızdaki ýatan oglanlardan zatdan ölmesek, biderek biderek raşlamasak bilmem. Nesip alýas arkaýyn.
Alýas, alýas.
Şu Miýede M ýigrimi dört bilen biriniň beýnini okasa hälki maçdaky ýaly. Ah içinde. O derece o kadar sonra. Edersin ha Miýe.
Efir,
Hunter ikinji gezek düşüp otyr.
efirde näme etdim, görkezdim.
Bak oyun etsen
Geçen oyunda, geçen meselem Timsel bilen oýnapdyk. Videonu ýükledim. Aşağından da ýazypdyrlar.
Aha.
<laughs> Senden menem o oynayan telefondan. Bu şu atky meselem dördünji oýnum P U B G Mobile'da. Oýnamok. Maňa näme gerek Guf bilýärmi?
Hmm.
Elime bir kar, beýleki M dört ya da A K boldy. Üf, göni bin.
M dört tapsaň akenler bilen.
Boldy, boldy.
Men Skarella var, Skarella ulan bilen var. Alamak. Uzak bilen var, gaty dep bere.
I got supplies.
Aha.
Onu birini pompalı öldürüp berdi ýa.
O neydi? A K M varmış men.
A K met görsen öyle.
A K M algaýan.
Miye de var. Konu yürüdü ara.
Öldüm hone.
Yürüttüler.
I got supplies.
Miye men.
Miye şol var, yes şöyle. Şöyle var verelim metkadaka.
Ne? Men dört bomba almadı bir zyňjak boldum bardy gitti.
<laughs> Şu atma ay borlayın gaýtdy gar alarsa häzir.
Ýollar arasda.
Çekidet bama adam. Savrı da Murat erkek golo. Canın boşuna gitmesin kardeş.
Bereýinmi? Enerji.
Alıbilyen.
Ha attım.
Hepsini be. Mavi iki, iki tane aşağı verdi ben bile başka birine verme onu.
Ýokary attım ha.
Açık. Ve yok oraya attın. Bola ki. Suka alan rujela. İçin aynadan seyredip dur.
<laughs>
Nereden attın Murik?
İki tane.
Ecen haram olsun ikinci lay çoğut türkan bokurdan da kalsın celep. Bize work kız becen izine düşsün odala.
Aha. Neme? Drop atýarlar. Let's go drop onda.
Ha, drop bize düşüyorlar da. Gidip bilersin açık yerde kalmalı olursun.
Miýan görýäňmi? Eýýäm M ýigrimi dört neme etdir, alypdyr.
Miye sekiz x'in var mı Miye?
No.
Gerek mi?
No. <laughs>
Yok mende yok gözläp tapaymasan.
Okay.
Guf şet bilýän.
Sen.
Aha. Yes.
Thank you.
Şurayı.
Bulanlar A V M'ni alyp bilýäňiz. Oh, Kerimov näme koýaň? Nirde näme etýäň?
Ay bizem Maykop'ta.
Ha, Maykop, Maykop'tan.
Krasnodar kray.
Maykop'tan tanışlama.
<laughs> Üç müň sany türkmen var içinde vardır herkese.
<laughs> Brat bize morkada aynı lobilerde la erkek ola brat.
No.
Miye ayda nirde näme okaýaň?
Diňe Miye sen morkasın.
Hmm. Okuw dyndım ben. Okuw dyndyňmy? Ne?
Okay.
Uf. Biz bu Türkiye garratýa bilýäňden.
Ha brat. Näme garetdi?
Türkiye bizi garratýa bilýäňden.
Aýtmasana. Eje garynja çözdi diýer ende men Türkele. Brat.
Bank
Kes sen şuraya.
Düşman görüldü.
Oo, banka işleýär eken.
Ekosuna.
Miye o taýdanlar men hasama müň dollar çykyp uğradyk goýardan.
Not a problem.
Yok o eteceğim bana daha et bersen ol. Ya var şu kartım biraz çıkartıp bersen ol. Başka iş sayısam bak.
Türkmenistan'dan bu at Miye. Aha, maşyn.
Maşyn.
Enemies ahead. Okay.
Durdu. O e biri geldi.
Bile canım yok. Tabi etme de ara götü aç bilet.
Bärde ýöredi ötýän.
Keş tutma lala kene.
Hmm, tutmaly erken keşke.
Bir nokta var. İçeri gireme içeri gireme. Bombadın sen üçe, üçe bombadın yürüyorlar da ara üçe bombadın haydi. İki sançak. <clears throat> Maloçk. Kara. Ek kara eşeceğin mi? Zona ayır zona boş ver zona ayır ver.
Kuf men sen nemen alayım mı? A V M.
Al al brat.
Durun sen haýsy?
Ağaptal aklı. Akıllı da ara brat o ne der o için.
Form up on me.
A V M okunu alan ok başka ok alýar da. Geldim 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 geldim.
Brat beşinci zona yapılıyor yesi çağlar.
Boldy gel.
Altıncı zona pardon.
Hop.
Şurada gırbokka met kandala keş.
Ya peş oynasanız go olur maşyn oynama maşyn alıyorsun içeri keş.
Hmm.
Brat sen yok görgen çıkıyor bilen olur ha X'in olsa.
Dört tara. Burada ederler.
Aynen çık oturma.
Form up on me.
Risk etme brat biderek.
Altı vereyim. Brat gel altı vereyim.
Derdi alanam yok. Hop. Alanam yok. Hop.
Maşyn zona salena. Dördüň maňa ver.
Okey. Okey. Onça adam aldı. On.
On adam.
Ha, on adam. Ha, ne maşyn. yetmiş seksenden.
Sağında nedir oğlum?
Almalardan. Maşyn.
Keşe. Keşe anka. Tuvaletin yanına koy.
Marked a location.
Dağdı.
Marked a location.
Maşynymy?
Hı hı.
Beslige biraz zona versin son çaňa
Ha, az.
I got supplies.
oýnasyn.
I got supplies.
Aa,
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bridge atasyň mezarı.
Biraz zona gir abi brother. Bir bolayıp da grubu arkada maşyn.
Maşyn geldi.
Durma şör gireyim.
Gir gir grubu girin açıklıkta hala dağdırlar. Sağında adam var brat. Açıklıkta adam da.
Bir boğa zona verse gön zona oýun. Şok bir boğalar.
<clears throat> Zona girme gönüle.
Berdim şotak.
Bir yerde olun zona girme gönü. Grubun yanına varıptır. En mantıklısı.
Attack the mark. The mark.
Mawo.
Mavak da yedi.
Eee bu don aç näme?
Maşyn safe koymalı keni.
Sis attı.
Safe koydum da şo şo.
Yok seret oturma aşağı seret değil mi aşağına brat? Ay bir geç gele çık geleyim ben böyle. Çıktı. Oyna.
Ma pink gelipdir.
Zonada dursun şu an.
Hmm.
Grubun işi zonada.
Marked a location.
Oynamaya kellesine at gönsen. Oo sağ olmuyor. Çıktı çep battarlaka. Çepten bir açıklıktan ılgak geliyor dara. seksen yönünden. Dıyımın pon çepinden nara. Seret biraz şöyle adam mı? Şu açıklıkta pizdes açıklıkta yatır L G ve L G'de yana. Oğlan.
Maşını geçtiler olar. Malloç. Näçe adam varly?
Bol iki adım alı birini ok mi miya grot drone arkasında. Oyna oyna drone arkasına gön brat. Drone arkasına oyna drone arkasına bombanı koyar gönüllerler.
Ha, okey.
Bökütün aymal keni.
Ne beş okum varly mı?
Malok katı gowy. Skovorodkalasana keş. Bile skovorodkalan oradan pizdes kovalardı.
Winner winner chicken dinner. Oha. Ne Mia.
<clears throat> G G dude. Spasibo brat za maçla. Miya sana da sağ olsun.
Hawa, eliňize saglyk oglanlar.
Girmişler, girmişler toprak alıp veren için.
Gyzlar.
Ay, ay, aynen.